Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yani evet saat erken ama canlı dersim olduğu için maalesef uyandım. <clears throat> Okullar açıldı diyeceksiniz ama yani çarşamba günleri bizim okul dezenfekte ediliyor ve benim Tutku diye bir arkadaşım var. Parasız Minecraft videosu çekebilir misin demiş. Tamam. Bak. Minecraft diye giriyorsun. Bak, bunu yüklemiyorsun. Bu paralı, parasız demiştim. Bu paralı, bunu yüklemiyorsun. Şu olabilir. Bu tam senlik, güzel. Adı Mini Block Craft. Ondan sonra bu var. Bu da çok eski. Ama güzel bir Minecraft. Sonra bu zaten açılmıyor. Bunu yükleme. Bunu yükleyebilirsin ama bunu bence senlik değil.
Biliyor musun çeker?
Şunu tam olarak yükleyebilirsin. Bu hem senlik hem de güzel. Yüklendikten sonra orada kenarda bir şeyler yazacak. Hepsine izin vere bas, açılıyor. Hepsine izin vere basarsan açılıyor Tutku. Size de öneriyorum. Adı Loki Craft. Ama bak burada Rusça yazıyor. Yükledikten sonra da Loki Craft yazıyor.
Bir de Mini Block Minecraft var.
Bunu da yükleme. Bu da açılmıyor.
Hı.
Kaç kere yükledim ben? Bunu hiç yükleme. Bu sen Yani
İzliyorsan. Kim izliyorsa benim de YouTube kanalım var. Ona göre benim de Şükran Usta. Ona göre sadece 35 değil. Artık.
Bu neymiş? Yüklemedim ama açılmaya da bilir.
Nehir'in de YouTube kanalı varmış. Ben okulda sanıyorum.
Ben şunun fotosunu çekeyim.
Nefes nefes Nehir diyorum yine. Nefesin. Nefes masal deyince çıkıyor. Ama abisi. Çünkü Nehir diye birisi varmış gene.
Yapma.
Nefes mi? Nefes. Ay Nehir'den nefes çok karıştırıyorum ben böyle.
Şimdi Tutkucum.
Tutku. <laughs> Biliyorum sizin sınıftaki uzun boylu.
Gerçekten bak. Tutku şu. Şimdi bunun fotoğrafını çekebilirsin. Bekliyorum.
Ben de sana çekerim o videoyu.
Böyle hem telefonun kısıyorsun ya telefonu. O düğmeye basıp aynı anda da kapatma düğmesine basınca da Tutku öyle de ekran görüntüsü oluyor. Şimdi öyle yap bir.
Benim videomu hiç beğenmiyorlar. Bunu da yapın. 1 milyon. 1 milyon.
Yaptıysan geçebiliriz.
1 milyon beğen olursa
1 milyon mu?
Hı hı.
Sen deli misin?
O kadar beğen olursa.
İki tanecik beğeni olsun.
Hayır ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.